Çünkü Afyon'daki peri bacalarını görmeye gidiyoruz. Şahane yollardan geçtik. Yolda bizi böyle sevimli hayvanlar karşıladı. Mitolojik zindanı gördükten sonra Ayazini tarafındaki peri bacalarına gittik. Gerçekten görülmesi gereken şahane yerler vardı. Burada böyle bir yerin olduğunu ben hiç bilmiyordum. Ayrıca yazın buralarda yemek de yeniyor. Tüm günü bu geziyle geçirdikten sonra Afyon Gastronomi Konağı'na yemek yemeye geldik. Ben buraya ilk defa geliyorum ama keşke daha önce gelseymişim dedim. Şahane bir manzarası var. İçi de çok güzel. İlk yemeğimiz bamya çorbasıydı. Daha sonra keşkek geldi. Bu da keşkek yatağında bütümlü et. Gerçekten çok lezzetliydi. Çok doyurucuydu. Fiyatı 220 liraydı. Ortaya bir sarma söyledik ve kapanışı vişneli ekmek kadayıfıyla yaptık. Ve ikinci günümüzü de böyle bitirmiş olduk. Üçüncü gün benim en sevdiğim yere sucuk gömme yemeye gittik. Gerçekten bence sucuğun en güzel hali. Sucuğun en lezzetli suyu içerisinde kalıyor. Yumuşacık, lokum gibi gerçekten inanılmaz oluyor. Bunun için ayrı bir video çektim. Son gün artık dönerken Kabakçı Halil Usta'dan da tatlılarımızı aldık ve İstanbul'a doğru yola çıktık. Şahane bir geziydi.